İyi akşamlar sevgili gençler ve değerli velilerimiz. Yarın yapılacak olan Zeka Oyunları Şampiyonası için kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedik. Şampiyona online olarak birinci aşamada online olarak şampiyona.tzv.org.tr sayfasından yapılacak. Bu adresten doğrudan girebilirsiniz. Google'a Türkiye Zeka Vakfı Zeka Oyunları Şampiyonası yazarsanız da bu sayfayı bulabilirsiniz. Bu sayfa geldiği zaman sayfanın sağ üst köşesinde bilgisayardan girdiğinizde, tabletten girdiğinizde giriş yap butonunu göreceksiniz. Öğrencilerimiz buradan giriş yap butonuna basacak ve mail adresinizi şampiyona için kayıtta kullandığımız mail adresini yazacaksınız. Ve sonrasında parolanızı yazarak giriş yap butonuna basıyoruz. Her bir öğrencimizin kendine ait bir profil sayfası var. Burada ad, soyad, sınıf düzeyini kontrol edebilirsiniz. Burada bir yanlışlık olması durumunda düzenleden düzenleyebiliriz. Şampiyona başlamadan önce deneme sınavını uygulamasını tavsiye ediyoruz bütün öğrencilerimize. Deneme sınavıyla herhangi bir değerlendirme olmaksızın sadece ekranı ve örnek soruları görebilirsiniz. Yarın saat 14'te bizim saatimizde, Bakü saatiyle sistemde yarışma açılacak. Burada il finalli sınavı şeklinde yarışma butonu açılacak. Yarışma butonuna basıp yarışmayı çalıştıracağız. 90 dakika süremiz var. 90 dakika süre içerisinde cevaplamalarda cevabı seçtiğiniz anda otomatik olarak kaydedileceğinden sınavı tekrar ayrıca bir kaydet ve bitir gibi bir düğme olmayacak. Şurada il sınavı finalleri sınav yönergesini okuyabilirsiniz. Burada da tekrar açıklamalarımız var. Tüm öğrencilerimizin başarıyla sınava girip keyif alarak zeka sorularıyla meşgul olması dileğiyle videoyu sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum.